Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Evet, bugünkü ilk kitabımız Zülfü Livaneli'nin Kardeşimin Hikayesi. Romanları 40 dilde yayımlanan Ömer Zülfü Livaneli 1946 yılında doğdu. Ankara'da Maarif Koleji'nde okudu, Stockholm'de felsefe ve müzik eğitimi gördü. 1972 yılında fikirlerinden dolayı askeri cezaevinde yattı, 11 yıl sürgünde yaşadı. Harvard ve Princeton gibi saygın üniversitelerde konferanslar ve dersler veren, romanları, fikirleri ve müziğiyle dünya basınında övgülerle karşılanan bir sanatçı olan Livaneli, edebiyat, müzik ve sinema alanlarında 30'dan fazla ulusal ve uluslararası ödül sahibi. Livaneli 1999 yılında San Remo'da en iyi besteci ödülüne layık görüldü. Müzik eserleri Londra, Moskova, Berlin, Atina, İzmir Senfoni Orkestraları tarafından icra edildi ve Zubin Mehta, Simeon Kogan gibi şeflerce yönetildi. Türkiye dışında Çin Halk Cumhuriyeti, İspanya, Kore ve Almanya'da çok satanlar arasına giren romanlarıyla Balkan Edebiyat Ödülü'ne hak kazandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Barnes & Noble Yeni Büyük Yazarlar Keşfi yarışmasında finalist olarak ödül aldı. İtalya ve Fransa'da Yılın Kitabı ödülüne, Türkiye'de ise Yunus Nadi ödülüne ve Orhan Kemal Roman Armağanı'na layık görüldü. Kardeşimin Hikayesi 2013'ün, Huzursuzluk 2017'nin en çok okunan romanı oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde Missouri Üniversitesi romanlarını ders kitabı olarak okuttu. Livaneli, dünya kültür ve barışına yaptığı katkılardan ötürü 1996 yılında Paris'te UNESCO tarafından büyükelçilikle onurlandırıldı ve genel direktör danışmanlığına atandı. 2016 yılında UNESCO elçiliğinden istifa etti. 2002-2006 yılları arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve Avrupa Konseyi'nde milletvekilliği görevinde bulundu.
Ve kitabın arka kapak yazısından bir alıntı yapıyoruz. Sakin bir balıkçı köyünde genç bir kadının cinayete kurban gitmesiyle başlar her şey. Dünyadan elini eteğini çekmiş emekli inşaat mühendisiyle genç, güzel ve meraklı gazeteci kızın tanışmasına da bu cinayet vesile olur. Kurguyla gerçeğin karıştığı, duyguların en karanlık, en kuytu bölgelerine girildiği hikaye, gitgide insan ruhunun ve aşkın karanlık labirentlerine doğru yol alan baş döndürücü bir serüvene dönüşür. Ve modern bir Binbir Gece masalının kapıları aralanır. Kardeşimin hikayesi aşkın mutlulukla ulaşılacak son nokta olduğuna inananları bir kez daha düşünmeye davet eden, aşka, insan ruhunun karmaşıklığına, cinayete, unutmaya, hatırlamaya ve zihnimize dair yeni şeyler söyleyen sarsıcı bir roman. Podima, İstanbul, Moskova ve Minsk kentlerine savrulan ruhların nefes kesen hikayesi. Her sayfada yeni bir gerçekliği keşfedecek, sayfaları birbiri ardına sabırsızlıkla çevirirken bir yeraltı nehri gibi akan psikolojik derinliğin farkına varacaksınız diyor arka kapaktaki yazıda. Ve kitabın 249. sayfasından bir alıntı yapıyoruz. Biliyorum merak ettiğini diyorum ama daha oraya gelmemize çok var. Kızın size bir soru sormama izin verir misiniz sorusu hafif bir alarm zili çaldırıyor kafamda. Çünkü artık samimi olduğu zaman sen, kızdığı zaman da siz diye hitap ettiğini öğrenmiş durumdayım. Bu sen ve siz farkı o kadar önemli ki. Siz diyor insanlardan bu kadar kaçtığınıza, bu kadar ne bileyim iğrendiğinize göre kendinizi çok mu yüksek bir yerde görüyorsunuz? En temiz, en dürüst, en akıllı sizsiniz. Kalan herkes ise aptal ve cahil, öyle mi? Gülüyorum. İnsanların çoğunun aptal olduğu doğrudur diyorum. Özellikle zenginler. Sen bu yaşta bunu fark edemiyor olabilirsin. Çünkü haklı olarak varlıklı bir adamla evlenmek, çocuğunu kucağına almak, güzel bir araba ve ev istiyorsun. Ama benim gördüklerimi görebilsen, neymiş onlar diye atılıyor. Nedir göremediğim?
Zenginlik insana ait bir özellik değil diyorum. Para insanın doğal bir parçası değil. Kaybolabilir, çalınabilir, soyut bir kavram, bir takım sıfırlar. Zaten hayatta anlamlı olan değerler parayla sahip olunamayanlar. Kitap, çalışacak insan, eşya alabilirsin ama bunlar bilginin, dostluğun, paylaşma duygusunun yerini tutamaz. Oysa zengin aptallar paranın çok önemli olduğunu sanıyorlar. Bu yüzden de servetlerinin kendilerine ruhsal bir ayrıcalık, özel bir mutluluk getirmesini bekliyorlar. Bu mümkün olmayınca içleri de boş olduğu için can sıkıntısı başlıyor. Konuşacak bir şeyleri olmadığı için tavla, kağıt oyunu falan oynayarak tahammül edebiliyorlar bu hayata ve de birbirlerine. Veya işkolik oluyorlar. Sanki kıtlık koşullarından kurtulmaları gerekiyormuş gibi işlere dalıyorlar. Ve onların yerinde olsam intihar ederdim diyor kitabın 249. sayfasında Zülfü Livaneli'nin Kardeşim Hikayesi isimli kitapta. Kitabın yazarı J.M. Sestier, çevirmen Oğuz ADANIR. Kitabın adı Antik Çağda Korsanlık. Kitap Doğu Batı Yayınları tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın tanıtım bülteninden bir alıntı yapıyoruz. Akdeniz'e kıyısı olan tüm halkların korsanlıkla ilgili uzun bir tarihi vardır. Bu tarihle ilgili de çok sayıda kitap. J.M. Sestier, Akdeniz merkezinde korsanlık ve denizcilik tarihiyle ilgilenen okurların gözden kaçırmaması gereken bir çalışmayı kaleme alıyor. Antik çağda yazılan metinler arasından yüzlercesini belirleyip bunlara modern araştırmacıların metinlerinde yakaladığı ilginç verileri de ekleyerek Akdeniz'e özgü nitelikli bir korsanlar ve korsanlık tarihini ortaya çıkarıyor. 1000 yıldan çok daha uzun bir süre korsanlığın tüm Akdeniz'de niçin saygın bir meslek olarak kabul gördüğünü ve bu zihniyete Roma'nın ne zaman ve nasıl son verdiğini derinlemesine açıklıyor.
Sonunda korsanlığı yasa dışı bir eylem olarak kabul eden Roma, gerçekleştirdiği zihniyet değişikliği sayesinde Akdeniz'in yüzyıllar boyunca sakin, huzurlu bir denize dönüşmesini sağlamıştır. Böylelikle dünyanın bu coğrafyasında ticaret, kültür, zihniyet alanında çok hızlı bir gelişme yaşanmış, refah da artmıştır. Bu yarı masalsı, yarı gerçek görünüme sahip bir denizin tarihinde özellikle Ege Denizi ve Akdeniz bölgesiyle ilgili ilginç veriler yer almaktadır. Altın Post, Korsan Prenslerin Adası Samos, Sakız, Marsilya'ya göç eden Foçalılar, Didim'in karşısındaki bir adada korsanlara esir düşen Julius Caesar, muhteşem korsan kadırgaları, Kilikya olarak anılan Toroslardaki korsan, eşkıya yuvaları ve sıra dışı daha pek çok olayın yaşandığı bu coğrafyanın geçmişi hakkında bize şaşırtıcı bilgiler sunuyor. Korsanların Akdeniz'de hiç bitmeyen yolculuğu, deniz imparatorlukları, kıyı ve koylardaki amansız hakimiyet mücadeleleri, savaşlar, esirler, köle ticareti ve ganimet peşinde koşan sayısız maceraperest. Tarih ile denizciliği buluşturan herkesin merakla okuyacağı bir kitap. Kitabın yazarı Hüseyin Kaba. Kitabın ismi Çığlık Çığlığa Lefkoşa 4, Afrika Yazıları 1. Kitap K Yayınları tarafından okurla buluşturuldu ve kitabın ön sözünden bir alıntı yapıyoruz. Bir zamanlar dar ve kaldırımsız sokaklarda at arabalarının dolaştığını, deve kervanlarının yük taşıdığını, düşmemek ve ayakta kalabilmek için sıkı sıkıya birbirine yaslanmış, sarılmış, halay çeker gibi kol kola omuz omuza vermiş genç ve yaşlı evlerin, renkli insanların olduğunu görmekteyiz Çığlık Çığlığa Lefkoşa 4 Afrika yazılarında. Ve çocukluğumuzdan itibaren işittiklerimize, gördüğümüz ve yaşadıklarımıza önemli tarihi bilgileri de ekleyerek aktarmaya devam ettik bu kitabımızda da. Ve bir sokakta anlattıklarımızla ilgili bağlantılar bizi başka sokaklara ve kişilere götürdü çokça sayfalarda. Bu da kitabımıza bir akıcılık ve doğallık katmış oldu. Ve dahası elimizden kayıp gitmekte olduğunu gördüğümüz değerlerin burukluğu ve bazı yerlerde kitaba akıcılık katacağı düşüncesiyle aşırıya kaçmadığına inandığım, kendi espri anlayışımı da katarak devam ettim Lefkoşa sokaklarını arşınlamaya.
Bir diğer kitabımız Ahmet Şimşek'in kaleme aldığı bir öykü kitabı Hammurabi. Ahmet Şimşek 1994 yılında İskenderun'da dünyaya geldi. Hacettepe Üniversitesi'nde Fransızca eğitimi aldı. Öykü Gazetesi, Lacivert Öykü ve Şiir Dergisi, Öykülem, Türk Dili Dergisi Genç Sanat, Havadis Poli, Tantana, Uçsuz Edebiyat gibi dergilerde öyküleri yayınlandı. Hammurabi yazarın ilk kitabıdır. Kitabın arka kapak yazısından bir alıntı yapıyoruz. Elinde benim gibi hiçbir şeyi kalmayanlar geçmişe dönüp bakma ve ilerisini görmeme hastalığına yakalanırlar. Hammurabi öykülerinde aynı isimli eski hükümdarın kanunlarını fiziksel olarak değil de zihinsel bir ceza olarak uygulanıyor. Öykü kahramanları geçmişte ettiklerinin cezasını kabuslara hapsolarak, travmatik hatıraları tekrar tekrar yaşayarak ödüyorlar. Her öyküde bir duygu ya da durum ön planda ve sizi o duyguyla ilgili kendi mental hapishanenizle yüzleşmeye itiyor diyor arka kapak yazısında. Ve kitabın 138. sayfasından bir alıntı yaparak hem kitabımızı hem de programımızı tamamlayalım dilerseniz. Babam girişteki merdivenlere oturuyordu. Bana da yanına çökeyim diye gözüyle işaret ettiydi böyle. Uzun süre öylece oturduyduk. Sonra babam, yıldızlar kaymadan kayacaklarının haberini verir gibi yanıp sönerler önce dediydi. Ne dediğini bilir tavırlarla falan. Ancak o an sen başka bir şeyin telaşında olursun ve fark etmezsin. Boş boş yüzüne baktıydım bir zaman böyle. Sonra da bir soru sorduydu bana. Peki kayan bir yıldızı nasıl kurtarırsın?
Ben babama ne sorduydum, o bana ne anlatıyordu. Soruma soruyla cevap verip kafamı daha da karıştırdıydı. Ve devamında daha da anlattıydı. Yani milyonlarca insan kaymadan önce bir yıldızı görebilir. Birkaçı gerçekten görür de. Ama asıl olay şu. Onu kayarken nasıl kurtarırsın? Hiç kafa yormadan ne bileyim ben dediydim. Güldüydü bana böyle. Babamın sorusunun cevabını artık bulduğuma inanıyordum. Işığın hızı sınırlıdır ve gökyüzündeki bir ışığın dünyaya ulaşması için belli bir zaman geçmesi gerekir. Akşam gördüğümüz o yıldızın aslında binlerce yıl önceki halini görüyoruzdur. Yani kayan bir yıldızı kurtaramazsınız. Çünkü o aslında çoktan kaymıştır ve gece tamamen geçmişe aittir. Evet, Ahmet Şimşek'in bir öykü kitabıydı Hammurabi ve böylece programımızı tamamlamış olduk. Kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.